Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videomuzla karşınızdayız. Evet, şimdi yeni bir konumuz var. Fizikteki ilk konumuz olan fizik bilimine giriş konusu. Fizik bilimine giriş neleri inceliyor? Tabii ki fizik bilimi nedir? Buna bakacağız. Fiziğin alt dallarına bakacağız. Fiziksel niceliklerin sınıflandırılmasına bakacağız. Ve bilim araştırma merkezleri konusuna değineceğiz. Hemen başlayalım. Fizik bilimi nedir? Arkadaşlar fizik bilimi, öncelikle bilim nedir? Bilim, evrenin veya olayların bir bölümünü konu olarak seçen, deneye ve matematiğe dayanarak sonuç çıkarmaya çalışan düzenli birikime, bilgi birikimine bilim diyoruz biz arkadaşlar. Evrenin en azından bir kısmını anlamaya çalışmaktır. Amaç nedir? Doğayı anlamaktır arkadaşlar. Doğanın işleyişini anlamak, kavrayabilmektir. Doğayı anlama çabası ile başlayan doğa felsefesi bugün fizik, kimya, biyoloji olarak adlandırılan matematik ortak diliyle, hepsinin ortak dili de matematiktir arkadaşlar. Fizik, kimya, biyolojinin ortak diliyle bilim dalları bütünüdür. Fizik, kimya, biyoloji fen bilimi olarak adlandırılır arkadaşlar. Geldik fizik. Fiziğin adı. Fiziğin tanımı ne? <clears throat> Fiziğin adına geldik. Nedir bu? Fizik, madde ve enerji arasındaki ilişkileri inceler. Uzay ve zamanı inceler arkadaşlar. Bakın madde ve enerji çok önemli. Gölge gibi, ışık gibi cisimlerin tabii ki madde diyemiyoruz biz. Peki enerji önemli, madde önemli. Bunlar karşımıza çok çıkacak konulardır arkadaşlar. Uzay ve zaman mesela. Enerjisiz hiçbir şey olmuyor. Telefonunuz %5 şarja geldi. Ne yapıyoruz? Elimiz ayağımız titriyor. Tabii ki enerjiye ihtiyacı var telefonumuzun ya da arabamızın ya da mutfak gereçlerinin ya da bizim canlıların. Neden besleniyoruz? Enerji için besleniyoruz arkadaşlar. Evet. Fizik. İki türlü fizik var arkadaşlar. Bunu iki türlü işleyeceğiz. Birincisi klasik fizik. Yani büyük yapılı olayları inceler. Yani mesela ne? Atışlar. Mesela tork, basit makineler, itme momentum ya da enerji. Yani TYT, AYT'nin büyük bir kısmı klasik fiziktir arkadaşlar. Öncüsü kimdir? Newton'dur, Galile'dir. Bir diğeri arkadaşlar modern fizik. Birisi klasik fizikti, diğeri modern fizik. Modern fizik nedir? Küçük yapılı olayları inceler. Atomik boyuttaki olayları inceler, ışığı inceler. Bunun öncüsü kimdir? Tabii ışık dediysek hemen aklınıza Einstein gelmeli.
Ya da Planck ya da Heisenberg. Heisenberg'i nereden biliyoruz? Tabii ki Breaking Bad'den biliyoruz. Evet, <clears throat> devam edelim. Bilim insanı arkadaşlar önce felsefeyle ilgilenmelidir. Neden, nasıl sorularını sormalıdır. Bakın filozof, iyi bir filozof nedir? Neden, nasıl sorusunu en iyi şekilde sorandır arkadaşlar. Ne yapmış Newton? İşte kafasına elma düşmüş ya da önüne elma düşmüş. Bilmiyoruz, hani magazinsel olaylar bunlar. Gerçek mi değil mi? Çok onunla ilgilenmiyoruz. Ama nedir? Yer çekimini tanımlamıştır arkadaşlar. Yer çekimini bulmuştur diyebiliriz. Peki ondan önce Sezar döneminde ya da Sokrates döneminde ya da Büyük İskender döneminde yer çekimi yok muydu? Vardı. Kim keşfetti? Kim bunu aklına getirdi? Newton getirdi. Neden, nasıl sorusunu sorgulayarak. O yüzden önemlidir arkadaşlar. İyi bir felsefe başarıyı getirir. <clears throat> Evet, fizikteki bilgiler kesin ve değişilmez değildir arkadaşlar. Her gün yeni bir şeyler buluyoruz. Ya da bu bildiğimiz şeyin üzerine bir şeyler ekliyoruz. O yüzden hiçbir şey kesin ve değişilmez değildir. Fizik öyle bir büyük bilim dalı ki bunu alt dallarına ayırmışız, kategorize etmişiz. Bunu alt dallara ayırırken tabii ki bunu daha iyi akılda kalsın diye akrostişini yani kodlamasını yapmışız. Nedir? Kamyonet olarak söylüyoruz bunu. Kamyonet. Peki K ne? K katı hal fiziğidir arkadaşlar. Kristal yapılı katı maddelerin incelenmesini sağlar. Bakın hem katı olacak hem de kristal yapılı olacak. Mesela bu mikroçipler. Mesela bunun esnekliği. Bunlar hepsi kristal yapılı katı maddelerdir ve katı hal fiziğini ilgilendirir. Bir diğeri atom fiziği. Atom fiziği atomik boyutta gerçekleşen olaylardır. Kimya ile bu ortaklaşa çalışır arkadaşlar. Bakın bir uzun bir cümle geldi önünüze soruda. Ulan ne bu ne bu ne bu diye sormayın. Eğer soruyorsanız da bunu hani kimya size kimyasal bir bilgiyi çağrıştırıyorsa atom fiziğini yapıştırın. Tamam mı? Mesela molekül oluşumu atom fiziğini ilgilendirir. Bir diğeri kamyonetin M'si yani mekaniktir arkadaşlar. Mekanik TYT ve AYT'nin çoğu mekaniği ilgilendiriyor. Yani inşaat mühendisisiniz ya da makine mühendisisiniz ya da mühendisliğin çoğu mekaniktir arkadaşlar. Kuvvet, hareket ve sonucundaki enerjiyi inceler. Bakın hareket, kuvveti görürseniz yapıştırın. Mekanik olarak yapıştırın. Mesela rüzgar hareketi. Mesela gezegen hareketleri. Ya da güneşin hareketi gibi şeyler hepsi mekaniği ilgilendirir. Bina yapımı, köprü yapımı hepsi mekaniği ilgilendiriyor arkadaşlar. Bir diğer alt dalımız yüksek enerji plazma fiziği. Yüksek enerji plazma fiziği nedir? İsmi çok uzun. Yüksek enerji plazma fiziği.
Maddenin en küçük yapı birimi neydi? Atomdu arkadaşlar. Atomdan daha küçük yapılar var mı? Evet var. Proton var, nötron var, elektronlar var. Peki proton ve nötrondan daha küçük yapılar var mı? Var. Modern fizikte göreceğimiz arkadaşlar <clears throat> leptonlar, mezonlar, kuarklar, bunların hepsi yüksek enerji plazma fiziğini ilgilendiren kısımlardır. Yani atomdan daha küçük, yani atom altı parçacıkları inceler arkadaşlar. Optik. Biliyoruz optiği hani mercekler, dürbün, teleskop, mikroskop gibi olaylardır. Ama bunu biraz daha genişletirsek ışık olaylarıdır arkadaşlar. Işıksız hiçbir şey olmuyor. Işık o yüzden önemli. Işığın kırılması, ışığın yansıması gibi olayların hepsi optiği ilgilendiriyor. Bir diğer alt dalımız nükleer enerji, nükleer fizik. Atom çekirdeğindeki olayları inceler arkadaşlar. Bakın atomun çekirdeğindeki, atomun elektronlarındaki olaylar atom fiziğini ilgilendirir. Burada biraz bazen karışabiliyor. Nükleer fizik nedir? Atomun çekirdeğindeki bozulmaları inceler. Tamam mı? Yani uranyum, radyum, uranyum, toryum gibi, plütonyum gibi radyoaktif maddelerin çekirdeğindeki olaylar, tepkimeleri inceler. Yani ışıma olayıdır arkadaşlar. Bakın ışıma. Işıma olayı optikle karıştırmayın. Işıma olayı, bir ışıma terimini görürseniz nükleer fiziktir bu. Bir diğeri elektromanyetizma. Elektromanyetizma nedir? Adından da belirtildiği gibi elektrik ve manyetik olaylar. Manyetik yani mıknatıs olaylarını inceler ve bunun sonucundaki enerjiyi, elektrik enerjisini inceler arkadaşlar. <clears throat> Bir diğeri termo. Termo ne demekti? Isı ve sıcaklık olayı. Değil mi? Termodinamik. Isı olaylarını ve enerjilerini inceler arkadaşlar. Bakın tabii ki sınıf 24 derece, bu fiziğin hangi alt dalını inceler gibi basit bir soruyla karşılaşmayacaksınız. Ne diyecek mesela? Eski bir sınav sorusu madde içindeki enerji iletimini soruyor arkadaşlar. Madde içindeki enerji iletimi nedir? Tabii ki termodinamiği ilgilendirir. Nedir burada? Ben buradan metal bir çubuk var elimde. Bunu ucundan yaktım. Ne yaptı? Burası sıcaklığı artıyor, artıyor ve iletim yoluyla elime kadar ulaşıyor, ulaşıyor, ulaşıyor ve elim acımaya başladı. Yani bundan bahsediyor. Yani termodinamikten bahsediyor. Fiziğin alt dalı bu arkadaşlar. Yani <clears throat> madde içindeki enerjinin iletimidir. Evet. Şimdi geldik fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Fiziksel niceliklerin sınıflandırılması yani fizikteki temel büyüklüklerdir arkadaşlar. Şimdi bunun da bir akrostiş yani kodlaması var. Nedir? Kısa muz. Çoğunuz biliyorsunuz. Tekrar hatırladınız. Kısa muz. Şimdi adına bakacağız. Sembolü çok önemli. Zaten fizik hep sembollerle çarpıp böleceğiz. Matematiksel işlemleri hep sembollerle gerçekleştireceğiz. O yüzden sembolleri iyi bilmeniz gerekiyor. A bu neydi, bu neydi, L neydi, T neydi, büyük T neydi, I neydi, I neydi gibi cümlelerle karşılaşmamak için, sorularla karşılaşmamak için önceden bir bilginiz olsun. Ezberleyin arkadaşlar.
Birimi. SI birim sistemindeki yani uluslararası birim sistemindeki birimi karşılığını göreceğiz ve ölçülmesi. Nedir kısamuz? İlk önce kütleye bakalım. Kütle. Sembolü küçük m'dir arkadaşlar. Büyük M de olabilir. Sembolü M'dir. Birimi nedir? Gram olarak almıyoruz. Kilogram olarak alacağız. Aksini sormadığı sürece kilograma çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Neyle ölçülüyor? Teraziyle. Eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Geldik bir diğeri ışık şiddeti. Sembolü arkadaşlar I. I'dır. I'dır. I'dır güzel bir ilimiz. Evet. Ne yapıyoruz? Birimi kötü bir espriydi ama ne yapalım? Birimi nedir arkadaşlar? Kandela. Değil mi? Birimi kandela. Neyle ölçüyoruz? Fotometre. Foto demek zaten ışık demek. Metrede ölçmek demektir. Işık ölçer. Yani fotometre olarak söylüyoruz. Bir diğeri arkadaşlar sıcaklık. Sıcaklık büyük T ile gösteriyoruz. Bakın küçük T olmuyor. Büyük T ile gösteriyoruz. Birimi Celsius değil. Bakın karıştırmayın sakın. Celsius değil. Kelvin'dir arkadaşlar. Neyle ölçüyoruz? Termometre ile ölçüyoruz arkadaşlar. Geldik bir diğer alt dalımız akım şiddeti. Akım şiddeti I ile gösteriyoruz. Yani İngilizce karakter küçük I diye bir şey yok. I. Bunu da büyük I olarak gösteriyorduk. Yani karıştırmayın arkadaşlar. Küçük i ile gösteriyoruz akım şiddetini. Birimi amperdir. Ve amper ölçer olarak ölçüyoruz. Yani ampermetre olarak ölçülmesi gerçekleşiyor. Bir diğeri madde miktarı arkadaşlar. N ile gösteriyoruz? Küçük n. Bunu daha çok kimyadan hatırlıyorsunuz. Mol, mol kavramı, mol sayısı gibi kavramlarla karşımıza çıkıyor kimyadan. Evet. Ne ile ölçülüyor? Ölçülmez arkadaşlar. Hesaplanıyor. Bir diğeri uzunluk. Length. Yani aklınızda long da kalabilir. Uzun olarak da kalabilir. Uzunluk. L ile gösteriyoruz ya da böyle el yazısı L ile de gösterebiliyoruz. Karşınıza çıkacak. Bu daha çok çıkıyor. <clears throat> Birimi nedir? Metredir arkadaşlar. Aksini sormadığı sürece metre olarak alacaksınız. SI birim sisteminde metre olarak alacaksınız. Bu SI birim sistemi ne demek? Herkes kafasına göre yapmasın diye bilim kuruluşu, uluslararası bilim kuruluşu herkesin her temel büyüklüğün, her büyüklüğün birimlerini açıklamış. Herkes kafasına göre. Elinin Japonu, Japon arkadaş santimetre alabilir. Öteki kilometre alır. Bir diğeri Afrikalı arkadaş santimetre alır, desimetre alır. Her kafadan bir ses çıkmasın diye SI birim sistemini uygulamışlar. Neyle ölçülüyor? Uzunluk metre ve mezura ile ölçülüyor arkadaşlar. Bir diğeri biliyorsunuz zaman. Time. Time olduğu için küçük t ile gösteriyoruz. Bakın büyük T sıcaklığı sembolize ediyor. Küçük t nedir? Zamanı sembolize ediyor.
Birimi nedir? Saniyedir arkadaşlar. Aksini sormadığı sürece saniye alacağız. Genelde hız birimi mesela metre bölü saniye. Bu temel bir büyüklük değildir. Bakın ne yaptık? Türettik. Bir şey bulduk. Yeni bir şey. Metreyi ve saniyeyi birbirine böldük. Yeni bir şey. Hız ya da sürati bulduk. Yani bu saniye olarak alacağız arkadaşlar. Bakın bazı sorularda metre bölü dakika olarak soruyor. O zaman bu sefer alırsınız. Metre bölü dakika. Dakikayı çevirirsiniz. Yani soruda birimine iyi bakın. Ama aksini söylemediği sürece tekrar ediyorum saniye olarak alacağız. Neyle ölçülüyor? Saat ve kronometre ile ölçülüyor arkadaşlar. Şimdi geldik fizikteki büyüklükler. Asıl durumumuz bu. Daha çok fizikte genelde uğraşacağımız kısım bu. Şimdi fizikteki büyüklükler biliyorsunuz, az çok biliyorsunuz. İki türlü büyüklüğümüz var. Bir skaler büyüklük, diğeri vektörel büyüklük. Skaler ne demek? Skaler sadece şiddet önemli arkadaşlar. Şiddet. Yani şiddet ne demek? Mesela sayı ve birim. Mesela 10 kilogram. Bu şiddettir arkadaşlar. Değil mi? 35 derece Celsius. Bu sadece şiddettir arkadaşlar. Burada şiddetten belirtiyorsa skalerdir. Vektörel büyüklük nedir? Vektörel büyüklükte şiddet yani sayı ve yön vardır. Yön. İşimiz yönle. Sonuçta ne yapıyoruz? 3 boyutlu bir dünyadayız. X, Y ve Z boyutu. Derinlik olan Z boyutu olarak göreceğiz. Bunlar vektörel büyüklük çok karşımıza çıkacak. Evet, skaler büyüklük. Ne? Mesela kimlere örnek verebiliriz? Kütle, ışık, sıcaklık, akım, madde, uzunluk, zaman. Mesela bunlar neyi çağrıştırıyor size? Temel büyüklükleri çağrıştırıyor. Temel ve skalerdir arkadaşlar. Sorularda şöyle soruyor. Hem hangisi hem temel hem skalerdir? Ya da hangisi hem türetilmiş hem skalerdir, vektöreldir gibi cümlelerle muhatap oluyoruz. Peki diğer dışındakiler enerji, güç, sürat, basınç, alınan yol, hacim, öz kütle gibi şeyler ne? Hem türetilmiştir hem skalerdir arkadaşlar. Türetilmiş ve skaler. Tamam mı? Böyle de sorabiliyor. Enerji, güç, sürat, basınç, alınan yol, hacim gibi şeyler. Peki vektörel büyüklüğe ne örnek verebiliriz? Kuvvet. Mesela ben buna bu kaleme bir kuvvet uyguladım. Soruyorum size. Nereye doğru kuvvet uyguladım? Hepinizin aklına bir şey geldi. Sola doğru kuvvet uyguladık değil mi? Yani size bir abes bir soru gelmedi. Ama şöyle sorsam size. Hava kaç derece? 35 derece. Nereye doğru 35 derece diye sorsam nasıl cevap verirsiniz? Veremezsiniz değil mi? Saçma gelecek. Ya da kaç kilosunuz? İşte 55 kilosunuz. Sağa doğru mu sola doğru mu diye sorsam ne olacaktır? Garipseyeceksiniz. Ya da diyeceğim ki bugün kaç kalori verdin?
İşte 250 kalori verdim. Kuzeye doğru mu güneye doğru mu verdim? Nedir? Garip geliyor arkadaşlar, değil mi? İşte skaler büyüklük budur. Yani sayıyı verdiniz, şiddetini verdiniz, gerisini getiremiyorsunuz. Yönünü getiremiyorsunuz. Bunların hepsi yönsüzdür arkadaşlar. Vektörel büyüklük tabii ki hepsinin yönü var. Mesela ağırlık yere doğrudur. Kütlenin yönü yoktur ama ağırlık yere doğrudur. Hız. Mesela hız, hızla süratin farklarından biri hız vektöreldir, sürat skalerdir. İvme, hızdaki değişim, birim zamandaki değişim. Hepsinin bunların yönü var arkadaşlar. Yer değiştirme, işte turist geliyor, 100 metre sağa git, işte ışıklardan ilk sağa dön, sola dön gibi tarif ediyoruz değil mi? Bakın hem yön var olayda hem şiddet var değil mi? Yer değiştirme, konum. Bunların hepsi vektörel büyüklüklerdir arkadaşlar. <clears throat> Peki vektörleri şimdi görecek olursak. Vektörler. Vektörü nasıl göstereceğiz? Arkadaşlar şu bir vektördür. Hemen vektörü şöyle bir söylesek. Burası başlangıç noktası. Şurası yönünü simgeliyor, gösteriyor. Yön, işimiz yön zaten vektörler. Peki şuna da ne diyoruz? Şiddeti diyoruz arkadaşlar. Yani büyüklüğü. 10 birim, 20 birim, 50 birim neyse sayısı. Peki bunu isimlendirecek olursak bu vektörü ne olsun? A vektörü olsun. A vektörü. Bakın A'nın üzerine bir ok gördüyseniz sağa yatık bir ok. Bu A'nın vektörel bir büyüklük. Yani ivme, hız, ağırlık gibi şeyleri simgeliyor arkadaşlar. Tamam mıyız? Peki. Hani ben bunu mesela ne yaptım? Vektör uyguladım. Nereye doğru vektör uyguladım? Yukarı doğru vektör uyguladım. B diyelim. B'yi yukarı doğru vektör uyguladım. Değil mi? Ama yine sağa doğru yatık oluyor. Yani bu üstündeki ok nereye doğru gittiğini o vektörün yönünü göstermiyor arkadaşlar. Buradan karıştırmayın. Şimdi devam edelim. <clears throat> Mesela şöyle bir soru sorsam size. A vektörü diyelim ki 6 birim. B vektörü 3 birim. C vektörü 6 birim. Dedim ki size hangi iki vektör birbirine eşittir dedim. Cevap arkadaşlar hiçbiri. Bir iki vektörün eşit olabilmesi için ne olması lazım? Hem yönleri eşit olacak hem de şiddetler eşit olacak. Yani A ile B'nin nedir? Yönleri eşit ama şiddetleri eşit olmadığı için patladı. A ile C yönleri farklı, şiddetler eşit, bunlar da patladı. Yönler ve şiddetler. Genelde bakın matematik değil bu. Sayı hemen aklınıza mesela denemelerde çok karşınıza çıkıyor. İşte ivmenin U2 ivme ya da hızlar birbirine eşittir. Hemen atlamayın. Hemen sayıyı düşünmeyin arkadaşlar. İşin içinde yön de var. İşimiz vektör. Fiziğin çoğu, 11. sınıfın çoğu vektör arkadaşlar. O yüzden ne yapacağız? Yönünü de aklınıza getirmeyi unutmayın. Mesela iki vektörü işleme sokalım. Yani ne yapalım? İşlemler diyelim. Şöyle bir şey söylesek. A vektörü 5 birim.
B vektörü 2 birim desem. A artı B nedir diye sorsam size. Ne diyeceksiniz? İşte bu ikisi de sağa doğru, değil mi? Ne diyeceksiniz? 7 birim diyeceksiniz. Çoğunuz belki 7 birim dediniz, yanıldınız. Ne oldu? Sınavda 0 puan aldınız o sorudan. Bakın işimiz yeniden söylüyorum vektör, yön. Yön ve şiddet. O zaman ne diyeceksiniz? Sağa 7 birim yön belirtmeniz lazım. Ya da artı 7 birim. Fizikte aksini sormadığı sürece sağ taraf artıdır. Bu matematikten farklı olarak artı eksilik yön belirtir. Sol taraf eksidir arkadaşlar. Tamam mı? Artı 7 birim ya da doğuya doğru 7 birim ya da şöyle de gösterebilirsiniz. Parmağınızla 7 birim olarak gösterebilirsiniz. Ya da çıkarttığımız zaman ne yapacağız? Bir vektörü çıkartıyoruz. Çıkartmak ne demek? 180 derece ters döndürmek demek. Değil mi? Eksi 2 birim. Bunu da işleme soktuğumuz zaman A eksi B nedir diye sorduğu zaman sağa doğru 3 birim diyeceğiz arkadaşlar. O zaman şöyle bir şey söyleyelim size. Şu tekrar geri dönelim. Aklıma gelmişken. A vektörü 6 birim, B vektörü 3 birim, C vektörü eksi 6 birim olarak söyleyebiliriz. Peki A ile C'yi eşitleyebilir miyim ya da ufak dokunuşlarla bunları eşitleyebilir miyim? Evet. Kesinlikle eşitleyebilirim. Ne yaparım? A vektörü derim ki eksi C vektörü. Bir vektörü eksiyle çarpmak demek 180 derece ters döndürmek demek. C burasıysa eksi C büyüklüğüne dokunmuyoruz. Eksi C budur arkadaşlar. O zaman eşitlendi. Ya da derim ki paşa gönlüm bilir, A'yı eksiyle çarpalım. Eşitlendi. Ya da skaler sayılarla çarpalım. A derim ki 2B. Ya da derim ki A bölü 2 B'ye eşittir diye söyleyebilirim arkadaşlar. Böyle sayılarla işlemler yapabiliriz. Peki bu 3 vektör nedir arkadaşlar? Doğrultuları kesinlikle aynıdır. Doğrultu ne demek? Paralellik demek arkadaşlar. Aynı yön olmayabilir. Doğrultuları aynı olacak. Yani şu vektörle şu vektör aynı doğrultudadır. Aynı değildir ama doğrultuları aynıdır. Yani paraleldir. Geldik son durumumuz dengelenmiş kuvvetler arkadaşlar. Dengelenmiş kuvvetler ne demek? Dengelenmiş kuvvetler bir cisme etki eden kuvvetlerin bileşkesi sıfır ise, yani toplamları sıfır ise nedir? O cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Yani mesela net kuvvetimiz sıfır olsun. Yani ben bunu buradan itiyorum. Bunu da buradan itiyorum. Ters yöne ittim. Bileşkem sıfır mı oldu? Vektörler ters oldu. Ve şiddetleri de eşit. Bu kalem oynamadı. O yüzden bu dengelenmiş kuvvettir arkadaşlar. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisimler ya duruyordur, başlangıçta duruyordu, ya da sabit hızla hareket ediyordur. Bakın bunu genelde hata yapıyorsunuz. Hemen dengelenmiş kuvvetler durgun cisimlerdir gibi aklınıza geliyor. Hayır. Sabit hızla gidenin de dengelenmiş kuvvet etkisinde olduğunu unutmayın.
Yani ivme varsa, net kuvvet sıfır değilse, ivmeli varsa yani hızında bir değişim varsa, hızlanıyorsa, yavaşlıyorsa ya da yönü değişiyorsa dengelenmiş kuvvetlerin etkisinde değildir. Dengelenmemiş kuvvetin etkisindedir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Geldik son konumuz bilimsel kuruluşlar arkadaşlar. Bilimsel kuruluşlar, yerli kuruluşlarımız var ve yabancı kuruluşlarımız var. Yerli kuruluşlarımız nedir? TÜBİTAK yani Türkiye Bilimsel Teknolojik Araştırma Kurumu. Diğeri TAEK'tir arkadaşlar. Türkiye Atom Enerjisi Kurumu. Sonuncusu ASELSAN, Askeri Elektronik Sanayi arkadaşlar. Geldik diğeri yabancı kuruluşumuz olan NASA, ESA, CERN. Tabi yabancı kuruluşumuz bizim kuruluşumuz değil tabii ki. NASA ne? Ulusal Havacılık ve Uzay Dairesi. Adamlar Mars'a, Ay'a her yere gidiyor. ESA Avrupa'nın NASA'sı arkadaşlar. Yani Avrupa Uzay Ajansı'dır. CERN İsviçre'de bir şehir, küçük bir şehir. Avrupa Nükleer Araştırma Merkezi diye açılımı var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve beğenin arkadaşlar. Aklınıza bir soru gelirse de bakıyorum, görüyorum ben yorumlarınızdan. Lütfen belirtin. Herkese iyi günler.